Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir alışveriş videosu paylaşacağım. Temu'dan hiç alışveriş yapmamış arkadaşlarım, merak edenler beni izleyebilirsiniz. Bu videoda sizlere dev Temu alışverişimi göstereceğim. Harika ürünler seçtim. Açmak için sabırsızlanıyorum. Önce şu elimdekileri bir bırakayım. Bir de size kısa kısa bilgiler vereyim. Temu'yu zaten duymuşsunuzdur. Birçok arkadaşım da paylaştı. Bizim alışverişimizde de çok güzel parçalar var. Hepsini birlikte açacağız sizlerle. Şimdi devletimizin belirlemiş olduğu bir gümrük vergisi var arkadaşlar. O yüzden Temu'dan sadece ayda 5 kere alışveriş yapabiliyorsunuz. 30 euroluk bir alışveriş hakkınız var ilk seferde. Biz bunu 4 seferde yaptık. 4 ayrı alışveriş var burada ama kargolar o kadar hızlı geliyor ki normal Türkiye'deki kargo süresi kadar, yani bir hafta içerisinde tüm ürünler elime ulaştı. Devletin belirlemiş olduğu 30 euroluk hakkınız var tek alışverişte. Bu ne yapıyor? 1050 lira civarına geliyor ve sepetinizi 30 euro kadar dolduruyorsunuz. Alışverişinizi tamamlıyorsunuz. Ayda da sadece 5 kere alışveriş yapabiliyorsunuz. Ben dediğim gibi 4 seferlik bir alışveriş yaptım. Burada bir 4000 liralık bir paketimiz var. Hep beraber ürünlere bakacağız. Ayrıca ilk kez Temu uygulamasını indirirseniz telefonunuza ve ilk kez alışveriş yaparsanız sizlere bu seçili ürünlerden, benim seçmiş olduğum, sizin de beğenmiş olduğunuz ürünlerden bir tanesi 33 TL'ye gelecek. Sizlere şuraya bir kod bırakacağım arkadaşlarım. Bu kodu arama butonuna kopyalayıp oradan indirimi kullanabilirsiniz. Ama daha öncesinde Temu'yu indirmiş, kullanmamış ve telefondan silmişseniz tekrar indirirseniz de 700 TL'lik bir indirim hakkınız var ürünlerde. Yine aynı kodu arama butonuna kopyalayıp yapıştırdığınızda indirimden faydalanabilirsiniz. Şimdi Elif Temu'dan neler almış hep beraber bakıyoruz. Tüm alışverişim burada arkadaşlarım. Birçok şey var. Hepsini %60 indirimli fiyattan aldık. Temu gerçekten hem avantajlı hem de uygun bir site. Aradığınız birçok üründe bulabiliyorsunuz. Ben şimdi sizlerle hepsini tek tek paylaşacağım. Genelde kullanışlı şeyler seçmeyi tercih ettim. Bir tane battaniye aldım. Bu battaniyeler burada daha pahalı. Çift kişilik bir battaniye aldım. Vakumlamışlar. Paketlemeler bu arada çok güzel. Ürünler zarar görmeden gelmiş elimize, görüyorsunuz. Hepsinin paketleri, ambalajları gayet korunaklı. Şimdi battaniyemizi açalım. Bunu tabii yatağın üzerinde de gösteririm sizlere. Yumuşacık, bakın. Gerçekten güzelmiş. Şöyle.
Koltuk battaniyesi şeklinde yumuş yumuş. Fiyatı gerçekten çok uygundu. Zaten indirimli fiyatlarını da sizlere şöyle kutucuk olarak ekleyeceğim. Bunu çok beğendim. Ölçüler mevcut seçtiğinizde sepete eklerken. Daha sonra gelelim ikinci paketimize. Paketlemeyi görüyor musunuz da?
Evet.
Çok güzel servis sunum setleri aldım. Kepçeler. Zaten benim yenilemem gerekiyordu. Şöyle bakın. Ne kadar güzeller. Kalitesine bayıldım. Fiyatı da çok güzeldi. Şöyle açalım. Set olarak çok çok uygundu gerçekten. İhtiyacınız varsa bunun da indirimli fiyatını ekleyeceğim sizlere. Şöyle. Açmaya devam ediyoruz. Yine mutfak ürünlerinden. Bende olmayan ürünleri seçmeye çalıştım. Şöyle bir aparat aldım. Bakın hamur açmak için kullanılacak. Şu da kurabiye yine şekil vermek için böyle. Hamurları daha rahat açmak için böyle bir aparat aldım. Bunun da fiyatı çok uygundu. Daha sonra yine bende olmayan bir ürün. Paketleri açmak da korunaklı geldiği için şöyle yapalım. Bakın şef cımbızı aldım. Şöyle göstereyim. Bu da çok çok uygundu. Ben hep böyle şeyler tercih ettim. Sonra şuradan devam edelim bakalım. Şöyle bir takı kutusu aldım arkadaşlarım. Çok hoşuma gitti. O kadar çok seçenek vardı ki. Hem dedim yeni panelimin önünde kullanırım. Rengini de öyle seçtim. Bakın bir sürü paket. <laughs> Zarar gelmesine imkan yok ürünlere. Şöyle Rıza bak. Güzel mi?
Değişik.
Güzel değil mi? Şunu düzeltirim de. Heh, evet böyle takı kutusu.
Ne bu?
Bak çok hoş.
Hmm.
Aynanın önüne şöyle. Fiyatlarını zaten ekleyeceğim dediğim gibi.
Şimdi şu ikinciyi açalım. Koli olanlar bir aradan çıksın. Bak kalitesini görüyor musun? Kalınlığını. Ürünler gerçekten resimde göründüğü gibi geldi bu arada. Çekmecenin içinde çok hoş olacak. Benim vardı ama yeterli değildi. Bunun da yine fiyat bilgisini eklerim size. Şöyle. Buzdolabı için olanlar var. Çekmece için olanlar var. Böyle bir sürü çeşit vardı arkadaşlarım. Şöyle telefon kılıfları aldık. Hem Azra'ya hem bana. Çok da çeşit vardı. Seçmekte gerçekten zorlandım ama kalitesine bakar mısınız? Bu yine kendime seçtiğim. Bu senenin modası leoparlı. Şu an Türkiye'de telefon kılıfları 300, 400, 500'e kadar gidiyor. Bunların tanesi 30 liralardan başlıyor. 50 lira, 100 lira, o kadar çok çeşit vardı ki. İki tane kendime, bir tane şöyle Azra'ya aldım. Bayıldım. Kaliteleri çok güzel. Deneriz de birazdan gösteririm size. Şöyle yine tokalar aldım bakın. O kadar çok toka çeşidi vardı ki bunları seçtim. Bir tane daha vardı ama Duru'cuğum onu aldı az önce. Sonra Azra bir şeyler seçti. Şöyle bir saat aldı. Hemen paylaşayım sizlerle. Takı seçeneği de çoktu. Küpeler, saatler, yüzük, kolyeler. Şöyle bakın. Çok güzel. Hemen yine buradan devam ediyoruz. Makyaj ürünleri bakın. Şöyle çanta boy fırça seti aldım. Çantalarda kullanmak için. Bu da çok güzeldi. Daha sonra küpe aşkımı biliyorsunuz. Birkaç tane küpe tercih ettim. Hemen kalitesine bakalım. Gerçekten çok hoşmuş. Şöyle. Burada da yine küpeler var. Fiyonk küçük küpeler. Bir tane de aynısından Azra'ya. Daha sonra yine böyle aynamın önüne vazoya koymak için bir tane yapay çiçek aldım. Çok fazla seçenek vardı. Şöyle yapay çiçekler aldım. Bunları biliyorsunuz. Bunu da yine vazoda göstereyim size. Çok güzelmiş gerçekten. Alışverişin sonuna geliyoruz zaten.
Bir tane Ikea sarımsak ezici. Bu da yoktu bende. Şef cımbızıyla birlikte seçerken bunu da alayım dedim. Sarımsak ezici aldım. O kadar çok mutfak ürünü var ki bu arada. Rendeler, o işte mutfak gereçleri, pratik kullanabileceğiniz soyacaklar, bıçaklar, çok fazla ürün vardı. Rıza'ya ne düştü bu Temu alışverişinden <laughs> diye sorarsanız.
Ne düştü?
Hep böyle bak paket ambalajları görüyor musun? Hep böyle açmalı bak. Ben de yırtmaya çalışıyorum. Aslında çok güzel.
O şeyle açmalı.
Aynen yırtmayalım. Rıza'ya buradan 10 tane çorap <laughs> düştü. Çoraplar çok uygundu.
6 adet mi? 10 tane evet.
Evet, onlu çorap. Bakalım yumuşacık. Bak güzel kalitesi görüyor musun? Yıkanacak tabii, bu poşetin rengi geçmiş. Daha sonra yine böyle ambalajlı bir paket. Paketleri çok güzel. Kendime bir tane bu senenin modası bir bluz aldım. Bordo renk. Bu senenin moda rengi. Şöyle göstereyim. Yakınlaştırsana Rıza. Çok güzel çünkü kumaşı şöyle. Yarım boğazlı, şöyle balıkçı gibi geliyor. Kalitesi gerçekten güzelmiş. Bak yumuşacık penyesi. Small beden aldım. Çok çok uygundu fiyatı. Renkleri vardı. Böyle bir üst tercih ettim. Sonra Duru eksik kalır mı? Durucum eksik kalır mı? Ne aldı bakın. Kendine eşofman takımı seçti. Yine paketimizi açalım. Çocuk grubunda da çok fazla çeşit. Ayakkabıdır, işte çantadır, kıyafettir, mutfak ürünüdür, ev ürünüdür. Aklınıza gelen her şey bakın.
Kafa karışıyor bir de değil mi?
Yani insan seçemiyor. O kadar çok çeşit var ki.
Seçemiyorsun. Çok kafa karışıyor.
Şöyle güzel bir eşofman takımı seçti. Bunu da hemen size şöyle yakından göstereyim. Böyle göster. Hemen bakalım kumaşına, kalitesine. Güzel. 8 yaş tercih ettim ne olur ne olmaz diye. Tam da olması gerektiği gibi geldi. Bakın şöyle bir eşofman takımı. Güzel değil mi?
Güzel evet.
Dünden beri bekliyor kargo paketlerini aç diye.
Evet. Açılsın diye.
Bu eşofman takımını merak ediyor. Bunu denesin. Üzerinde de gösteririm zaten.
Güzel.
Çok beğendim. Masada oldu. Ama hep yararlı şeyler almışım. Bakıyorum da. Ve son parçamız gerçekten bizim için gerekli bir parçaydı. Türkiye'de çok pahalı olan, genelde fiyatlı bir ürün olan gimbal'ı tercih ettik alırken.
Gimbal.
Ne?
Gimbal.
Gimbapmış. Gimbal diyorum ya.
Gimbap değil. Gimbal.
Gimbal. Bu benim gerçekten ihtiyacım olan bir şeydi. Bende 3-4 tane tripod var ama böyle bir ürünüm yoktu yani.
Farklı. Bu gimbal olduğu için.
Mutfak tezgah çekimlerinde falan da çok işime yarar. Dışarıda çok işimize yarar.
Evet.
Yani telefonu koyduğumuz.
Koşarken filan titretmiyor.
Sabit görüntü veriyor size. Şöyle bir şey bakın. Yani buradaki fiyatları farklıydı. Ben size buradaki fiyatını da ekleyeceğim yana.
Bunu zaten Rıza istedi. Benim aklımda yoktu açıkçası görmüşken.
Yani.
Elif dedi burada da var Temu'da. Bundan mutlaka alalım. Oo, baksana kalitesine.
Güzelmiş bak. Evet. Güzel. O cüsseli.
Gerçekten güzel. Böyle basit bir şey değil.
O da ayaklı bak. Ayak koyabiliyorsun.
Ha, bunda ekstra. Ha, şöyle bak.
Açıp koyabiliyorsun tezgahta tutabiliyorsun öyle.
Aa, evet tamam bak şurada vidası var.
Tripod gibi. Evet evet. Aynı işte öyle. Ayaklı da var.
Tamam bak bu benim çok işime yarayacak.
Öyle çekim yapabiliyorsun. Çok güzel.
Aa bak hemen.
Bak dönüyor bak.
Aa bak. Sen döndükçe mi dönüyor?
Açıldı.
Bunu tabii öğreneceğim. Siz döndükçe dönüyor başlığı. Bunu bir çözmemiz lazım. Ayaklı böyle şarjlı.
Şarjlı.
Ağır bir şey. Böyle kaliteli bir şey.
Evet.
Ya benim işime yarayacak o kesin de sadece kullanımını öğrenmem lazım.
Güzel evet.
Şöyle koyayım. Tezgah üstü çekimlerde çok işime yarar diye düşünüyorum. Şöyle. İstediğin kadar da eğebiliyorsun şunu.
Evet. Ayarlayabiliyorsun onu.
Bak bu gerçekten güzel oldu. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu body'yi bir deneyeceğim. Hemen şunu denedik. Azra'nın telefonu taktık. Yönünü çevirdikçe kamera dönüyor değil mi?
Evet. İşte şey yapıyor işte.
Yukarı kaldırsana bir.
Bak.
Aa evet. Ay çok güzelmiş bu.
Ya, tabii bunu kullanmasını tam bilmiyoruz şimdi de.
Ya elimiz alışır zaten ona da.
Tabii bak. Görüyor.
Ama bizim için kullanışlı bir şey olacak.
Bak. Bak her şeyi yapıyorsun. Bu. Görüyor.
Güzelmiş. Gerçi fiyatına göre çok güzelmiş.
Telefonu stabil. Tabii telefonu stabil tutuyor. Bozmuyor görüntüyü. Titreşim yapmıyor. O yüzden güzel.
Body'yi çok beğendim. Var ya yumuşacık. Keşke bir iki rengini daha alsaydım. Fiyatları gerçekten uygundu. Şöyle likralı bir kumaş. Keşke bir iki renk daha alsaydım ama çok güzelmiş. Uzunluğu da iyi. Crop falan da değil. Ben çünkü içime soktum böyle pantolonun içine. Çok güzelmiş. Şöyle bir vazon vardı. Çiçeklerimi hemen içine geçirdim. Rıza da bir yandan çekim yapıyor. Bunu böyle makyaj aynamın önünde kullanacağım. Hatta koyalım birlikte, sonra kılıfları deneyelim. Çok güzel oldu. Bakın. Ay odama çok yakıştı Rıza. Baksana ne güzel oldu. Şu köşeye de koyabilirim. Bu köşede de durabilir.
Evet, güzel oldu.
Değil mi? Bu çiçekler zaten Ikea'da da satılıyor ya. Bunlar çok güzel. Çok hoşuma gitti. Şu organizerleri de size çekmece içinde göstereyim dedim. Bunların çoklu paketleri vardı. İstediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Benim diğer çekmecemde de var makyaj için kullandıklarım. Bunları da yine böyle toka, takı, yani aklınıza gelen her şey. Takı kutumu da şöyle vazonun yanına koydum. Gerçekten çok yakıştı. Şöyle uzaktan göstereyim. Benim şöyle bir takı kutum vardı. Ama görsel olarak da şunu da kullanırım diye almış oldum. Kaliteleri de çok güzel. Yeri gelmişken sizlere göstermek istedim.
İstediğiniz gibi koyabilirsiniz zaten çekmecenizin boyutuna göre. Şimdi kılıfları deneyelim. Bu benim kendi kılıfım. Telefon modelinizi girip seçebiliyorsunuz. Gerçekten çok uygun fiyatları, yani <laughs> abartmıyorum. Ve kalitesi çok güzel. Bu senenin modalarını seçtim. Leopar ve bordo tabii ki. Bluzumla da takım olacak bak şimdi. Aa, çok güzel oldu. Baksana. Takım oldu.
Evet.
Yakıştı. Çok hoş. Hemen öbürünü deneyelim. Kalitelerine bayıldım ya. Burada bir de 300'den 400'den aşağıya kılıf yok ya. O kadar pahalandı ki Türkiye'de. Bak Rıza.
Evet. Güzel.
Kalınlığı, şeyi, kalitesi çok hoş. Şöyle. Leopar, leopar. Çok yakıştı. Durucuğum da hemen takımını denedi.
Altı böyle.
Beğendin mi?
Ayıcıklı.
Güzel günlerde kullan aşkım.
Sağ.
Şöyle koltuk battaniyemizi de gösterelim ve tekrar hatırlatayım. Eğer ilk kez Temu'yu indirip alışveriş yapacaksanız benim aldığım ürünlerden bir tanesini şuradaki kod ile birlikte 33 liraya alabilirsiniz. Yani bu battaniyeyi de aynı şekilde 33 liraya sahip olabilirsiniz arkadaşlarım. Ya da denediğimiz ürünlerden kıyafet olur, mutfak gereçleri olur, hangisini istiyorsanız ilk kez alışveriş yapıp ilk kez Temu uygulamasını indirenlere özel dediğim gibi. Evet, bizim Temu alışverişimiz bu kadardı arkadaşlarım. Bizim için hem karlı hem de güzel bir alışveriş oldu. Güzel parçalar seçmişim. Kargolar da istediğim gibi geldi. Sorunsuz bir şekilde bir hafta içerisinde elimize ulaştı. Orijinal satış fiyatından %60 indirimli ürünler almak için hemen Temu uygulamasını indirin. Verdiğim kodları da değerlendirirseniz sizler için karlı bir alışveriş olur. Sizlerle bu güzel alışverişi paylaştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.